Peki kurutma fırını alırken nelere dikkat edeceğiz?
Bu tabii çok hassas bir konu. Önce nem ve ısı değerlerinin set edilebiliyor olma şartı vardır. Yani ısıyı şurada dur, e, neme burada buraya geldiğin zaman makineyi kapat.
Şey yüzünden mi o? Mesela maydanoz atıyorum, e, çok yüksek ısıyı gördüğü zaman yanar gider, kül olur.
Evet, bunlar e, tabii teknik konular. Bunu ilerideki e, derslerde vereceğiz.
Nerede vereceğiz? Evet.
Her ürünün kurutma sıcaklığı farklıdır. Hatta her ürünün e, kurutmadaki hava debisi önemlidir. Bir debi ayarınız, yani fan hızı, fan
Fan hızı e, Türkiye'de şu anda hiçbir makinede yok zannedersem.
yok.
Bizde e, var. E, ya fanı şöyle olması gerekiyor. Bazı ürün var içinde e, nemi çekirdeğinde hapsediyor. O nemi hapseden nemi çok hızlı bir rüzgar verirseniz, doğru anlatıyorum değil mi Sayın Mühendisim?
Evet. Doğru, doğru.
Çok hızlı bir e, rüzgar verirseniz dışarıda kabuğu oluşturursunuz. Daha içerideki nemi dışarıya atmanıza imkan yoktur. O yüzden ilk aşamada ona verilecek şey çok yavaş rüzgar, onun yerine biraz ısı verilmesi gerekir.
Evet.
Doğru mu?
Doğru.
Bunun tam tersi olduğu ürünler vardır. Şimdi bunların hepsini ayarlayabilmemiz için senin nem sensörünün olması lazım, ısı sensörünün olması lazım. Artı fan hızını set diyebileceğin, şu hızda dur, şu dakikadan sonra egzoz yap, bilmem ne diyeceğin çok kompleks bir beyne ihtiyacın var.
Evet. Evet, evet. Evet, bu, bu e, bizim on beş senelik, on beş seneyi geçti.
Doğru muyum?
Tecrübelerimizle beraber
on beş yıldır bu adama dayanıyorum. Yemin ediyorum öldüreceğim. Bak vallahi öldüreceğim ya.
e, bunları
Şaka değil.
öleceğim. Bunlar, bunlar makinelerde olması gereken artı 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 özelliklerdir.
Bugün çok kızgınım ona.
Mesela bir tanesi taşınabilir bir makine olması lazım ki yarın bir gün tesisinizi değiştirdiğiniz gibi gibi.
Bir yer değiştirdiğinizde taşıyabilin gibi. Bunun dışındaki detaylar için bizi arayabilirsiniz ama lütfen son bir söz söylemek istiyorum. Bir kutu yapıyorlar. Kutunun içerisine üç beş tane fan atıyorlar. Bir tane de ısı pompası diye bir şey atıyorlar. Ne bileyim e, yani anlatamam size rezillikleri.
Arkadaşlar bunların
Sonra bana gelip diyorsunuz ki, çok özür diliyorum. Sonra gelip bana diyorsunuz ki senin bin kilogramlık makinenin aynısını yapmış adam otuz beş atıyorum mesela diyorum şu anda otuz beş bin dolara o satıyor, yetmiş bin dolara sen satıyorsun. Güzel kardeşim, içeride fanı yok. Bir. Isıtıcıları yok. İki. Beyni yok. Üç. Sen bir teneke kutu aldın.
E, fasulye teneke kutusu. İçinde hiçbir şey yok. Ondan sonra bana geliyorsunuz. Bakın bu bir değil, üç değil, beş değil, yüz değil. Benim tekrar yaptığım makine sayısını ben bilirim. Yeter, düzeltmekten yoruldum ve biz bir karar aldık. Kesinlikle artık yeniden düzeltmeye Eyüp Bey girmek istemiyor.
Yok.
Çünkü yapılmış bir makineyi düzeltmek bir öbüründen daha zor.
Orada tekrar bir mühendislik hizmeti, bir projelendirme vesaire gerekiyor. Bunların hepsi bir maliyet. Bunlara biz katlanıyoruz. Yeter ki e, firma sahibi mağdur olmasın diye. Ancak artık yeter.
Bitti. Ya artık şu anda itibaren revizyon için bize gelmeyin lütfen.
Yani makine yapması, evet. Makine yapmasını bilmeyen insanlara para kazandırıp,
Makine revizyonu. Milyon kere söylüyoruz bu videolarda, size telefonlarda yapmayın arkadaşlar. Bakın bir şey, bakın ee, elimdeki yüzük çelik bir yüzük, açık söyleyeyim. Bu bir çelik yüzük, tamam mı? Bu çelik yüzük iki yüz üç yüz lira. Bu çelik yüzüğün birebir aynısını altından yaptırdığınız zaman fiyatı iki bin üç bin lira. Şimdi bunu bu, bununla karşılaştırmanız gerekiyor.
yani bir Mercedes'le B M W ile bir Renault'u karşılaştırmak gibi bir şey yapılıyor. Olmuyor arkadaşlar. Yani aynı şey değil.
Bye bye.